Şimdi ne denilebilir? Bu haber üzerine biraz konuşalım sevgili izleyiciler. Bir kere şunu söylemek istiyorum. Demin bültenimizde haberi izlerken ne yazmış arkadaşlar? Cinayet gibi kaza. Bunun adı gibi değil. Bunun adı düpedüz cinayet sevgili izleyiciler. Düşünsenize, o araçta bir aile yok oldu. Sizin, benim, kameraman arkadaşımın, rejide bulunan arkadaşlarımın da ailesi olabilirdi. Sizlerin o her bir fert annesi olabilirdi, teyzesi olabilirdi, dayısı olabilirdi, yeğeni olabilirdi, kardeşi olabilirdi. Dün gece bu haber bülteni mutlaka sizlerin de ekranlarına bir şekilde düşmüştür. Hadi geçin dünü. Bugün mutlaka bundan haberdar olmuşsunuzdur. Nasıl uyuyabileceksiniz bu gece haberiniz olduysa? Ya da dün gece olduysa nasıl uyuyabildiniz? İçiniz rahat etti mi bir kere? 5 kişilik bir aileden söz ediyoruz. Dile kolay. Değil 5, bir kişi bile olsa. O görüntüyü arkadaşlar şimdi ekrana getirirlerse sevineceğim. Bakın yol nasıl sevgili izleyiciler? Yol gerçekten ölüme doğru gidiyor. Bakın gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz ve gölete hiçbir uyarı levhası da yok. Köylüler de bunu iddia ediyorlar zaten. Bu şekilde gece olduğunu düşün. O gördüğünüz o göletin akşam hani algıda yanılmalar oluyor ya, onu zaten yol gibi görürsünüz. Karanlık da var. Karanlıkta cabası. Siz yola devam ettiğinizi düşünerek işte o yolda ölüme siz gidiyorsunuzdur. Farkında bile olmazsınız. Hiç mi peki yani birileri ders alsınlar. Orada KC'nin altında haber merkezindeki arkadaşlar çok güzel düşmüşler. Öncelikle teşekkür ediyorum kendilerine. Sorumlular bu kez bunun hesabını verecekler mi? Versinler arkadaş. 5 kişilik bir aileden söz ediyoruz. Bundan kim sorumlu? Öncelikle devlet su işleri yetkilileri. 2012'de ihale açılıyor. 2014 yılına kadar ihale kime verildi acaba? Bunu da arkadaşlar mutlaka araştırsınlar istiyorum. 2014 yılında bitmesi gereken inşaat 2015'in 6. aylarına gelmişiz. Hala bitmemiş. Yok öyle bir şey. Bunun hesabını çıkacaksınız, vereceksiniz. Mutlaka birileri bundan ders alacaklar. Ülkemiz ders almayanlar ülkesi. Hayır, böyle bir şey yok. Hep bunu diyoruz ya, ders almayanlar ülkesiyiz. İşte bunu demek bile bir şeyler kabullenmektir ki ben kabul etmiyorum arkadaşlar bunu. Ben kabul etmiyorum sevgili izleyiciler bunu. Benim kanal yönetimim de kabul etmiyor. Ettiklerini de düşünmüyorum zaten. Ya da biraz duyarlı olan hiç kimsenin de kabul edebileceğini sanmıyorum. Bakın şu yola. Devlet su işleri yetkilileri dedim. Bunun dışında bunun sorumlusu kim olacak? Cumhurbaşkanı mı olacak? Başbakan mı olacak? Bakanlar mı olacak? Hayır, onların hiçbir sorumluluğunun şu anda olduğunu ben düşünmüyorum zaten. Ama bölgeyle alakalı sorumlu kim varsa, İl Özel İdare Genel Sekreteri, lütfen siz de kendi üzerinize alınacaksanız alının. Ama birileri artık lütfen bir şeyleri üzerlerine alınsınlar.
Yazıktır, günahtır. 5 kişilik bir aile. Göz göre göre bu ölüm. Ölüme gitmek. Bugün de ne olmuş efendim, güya önlem aldılar. Yine oraya gölete çıkan yol açık. Yok böyle bir şey ya. Tüylerim diken diken olarak haber bülteninde bu haberi izledim ve tüylerim diken diken bir şekilde ben şimdi bu haberle alakalı düşüncelerimi sizlerle paylaşıyorum. Bundan kim üzerine ders alacaksa, Devlet Su İşleri Müdürü mü alacak? İl Özel İdaresi Genel Sekreteri mi alacak? Kim alacaksa alacak arkadaş. Lütfen artık yetkililer görev başına ve bunun hesabı da lütfen sorulsun.